Acı mı? Şöyle harıl harıl güzel Rümeysam kahvaltı hazırlıyor. Melemenimiz de pişiyor. Akif de taze ekmek almaya gitti. Hadi bakalım. Bakalım. Aa, Mimi pişmiş. Mimi gerçekten pişirdi. Şöyle az bir şey de dereotu atalım üstüne. Limonlu. Oo. Ondan sonra kapağı geri kapatalım. Wow. Lahana da soğuyunca çok lezzetli oluyor kızlar, değil mi? Aynen, soğuk olunca daha lezzetli oluyor. Hadi bakalım. Wow. Enfes oldu. Bunu da öğrenmiş olduk. Ay bu nasıl güzel bir pasta.
Bakayım.
Pastaya bak.
He, evet canım.
Tabii siz daha güzelsiniz de şekerlerim.
Oğlum, <laughs> oğluşumun şeyi vardı ya hani doğum günüsü.
Evet kız, Akif'in doğum günüymüş.
Hediye hediye istemiyor. Biz de dedik küçük bir pasta
E ben de almadım vallahi.
Onun en büyük hediyesi biziz.
alalım.
Yani biziz. Biz anne anneler olarak en büyük hediyeleri biziz.
He. Aynen, eyvallah.
Daha ne istiyorlar değil mi?
Selam kızlar bu arada.
Aynen, ay pasta çok güzel görünüyor.
Şunu bantladı mı?
Şimdi böyle hazır aldınız hemen.
He he.
Ha.
Ha bozdum orayı.
Ay bozuldu. Bir şey olmaz, nazar değdi.
Olsun olsun. Yani.
Dur şurada tamir edelim.
He, dur oğlum.
Aa şu pusluklardan biraz üstüne.
Ama erimiş mi ne? Dolaba mı koysak?
Dur hemen buzdolapta yer açalım, oraya koyalım.
Al kız tut.
Dur dur. Ay çok güzel görünüyor vallahi.
Şöyle çevireyim.
Akif sevinecek.
Ha şuraya koy.
Beni seçti.
<laughs> Orada yer boşalt da koyalım içine. Boşalt anası, boşalt.
Getir getir.
Oğluna pastalar da yaparmış da.
Çok güzel.
Çocuklarınız bıraktı mı?
Görsel.
Darmadağın ettiler pastayı.
Şimdi ben bunu test yapıyorum. Şimdi deneme yapıyorum.
İstesem yaparım da ne yapayım, ben böyle şeyler hiç yapmadım.
Yorum atacağım.
Vallahi ya.
Ben şimdi doğruya doğru.
Yorum atacağım. Şu güzelmiş.
Vallahi Sevil bunu senden başka güzel yapan yok. Sen kimseden yemedim.
Afiyet olsun.
Vallahi <laughs> acayip güzel yapıyor.
Eyvallah, Akif de bayılıyor. Her zaman valla.
Ee, ben de çok seviyorum. Hele kışın ne kadar güzel oluyor. Karlı karlı soğuk olunca.
Çok güzel oluyor çayla var ya abi.
Evet.
Bir gün nasip olursa inşallah beklerim.
İnşallah kar yağdığında yapalım. <laughs> Vallahi.
Vallahi bak.
Hadi bakalım en güzel ailem, afiyet olsun.
Yorum ne ya?
Ha, en güzeli de bunlar. Allah ki Allah, harp oluyor bizim evde, harp oluyor, harp alanı.
Bağırma.
Resmen savaş var.
Bağırma yok.
Peygamber Efendimiz süt kardeşlerin adı nedir?
Ne?
Süt kardeşlerin adı neydi?
Kızlar çay içiyoruz, dini bilgilerimizi genişletiyoruz şöyle.
Peygamberimiz Abdullah Şeyma, Semih, Hayri Nisa, Zahid Kerime, Esat.
Ah.
Sürekli gelip gideceğim yer olsa yaparım.
Böyle kaynanaya can kurban. Aha kadın gelmiş.
Tabii canım. Ayda yılda bir.
Gerekimizi yapmış, üstüne bir de koltukları çekmiş.
Şurada bir şey var.
Evet.
Anne.
Temiz sıfır, temiz sıfır. <laughs> Silmiş, temiz sıfır.
Yo yo sileceğim de sileceğim de.
Sil.
Aynen.
Aferin sana, maşallah maşallah.
Kız bu manyak şeyi gösteriyor. Süpürdüğüm yerler.
O, o deliye bakma sen, psikoloji bozulur. Şunu da ver, he, taze su koydum ona.
Bunu kim almış böyle?
Ay bak Seni ha. Maşallah maşallah. Rümeysa senin sırtın yere gelmez Rümeysa. Çok şanslısın.
Ne güzel çekiyor.
Bu, bu, bu kim bu kim? Dur saç.
Ay ne güzel çekiyor, ne güzel çekiyor kız.
<laughs> Bu kim? Valla bu kiyi durduramıyoruz. Hızına koşamıyoruz.
Vallahi. Ben bunu sevdim. Şu Antalya'yı hiç sevmedim onu.
Yo ben onu, ben de bunu sevmem ama bu çok güzel.
Ay ben ondan gıcık kapıyorum.
Ben de bana da gelecek bundan aldım.
Bu beni kendi koşturuyor. Bak hani kendi gösteriyor.
Koş koş koş. <laughs> E aslında bizim spor yapmamız için çok iyi biliyorsun, arkasından koşturuyor.
Bendeki farkı görüyorsun değil mi?
Vallahi ya.
Yoksa ben.
Ay çok güzel.
Ben ve temizlik.
Aynen. Benim sevilim bir tanedir.
Böyle mi kız? Böyle mi?
Öyle koyuyor herhalde. Ben de tam alışamadım da öyle koy.
Hadi gir kızım beni utandırma.
Ha, şarjlı. Aferin benim kara kızıma. Alo maşallah sana maşallah.
Vallahi çok hoşuma gitti bu. Bu beni kendi sürüklüyor ha.
Maşallah. Yazık. Şimdi bak. Bak, bak ablası ne yapacak?
<laughs>
Şimdi temizleyecek kendi kendine ablası. O fırçasını temizleyecek, suyunu tev dökeceğiz. Pırıl pırıl olacak mis gibi.
Kemal Sunal'ın işine döndü ya, anasına mikser getiriyor, mikser kadına şey diyor ya.
Aynen. Aynen.
<laughs> Bu da öyle işte.
<laughs> Telefon düştü.
Ay.
Vallahi o da aynı öyle yaptı. Eline koluna sağlık.
Nazar nazar.
Teşekkür ediyoruz güzel temizlik.
Ama rica ederim de ben halıyı serecek diye şey ettim biliyor musun?
Halıyı benden sonra sersin.
Hemen yaparsın.
Şimdi niye biliyorsun?
Hele ne olacak?
Valla dökel o halde leke gitmiyor. Yün ya. Gerçek bağ bol olduğu için gitmiyor.
Hı hı.
Şu apaçilerle halı biraz zor.
Rümeysa aslında ne olacak biliyor musun Narin?
He.
Bak halıya ben çok fazla fazla para vermiyorum.
Ben de öyle canım. elli liraya alıyorum.
Dur kız. Kendime temizliyorum.
<laughs> Kudurdu.
Niye biliyor musun? Burada yıkama yeri yok.
He.
Yıkattırmaya veriyorum. Kimisi güzel yıkıyor, kimisi şey diyor.
Pahalı kız, pahalı.
Halının kendi fiyatına yıkamaya veriyorum.
He, yüz euroya yıkıyorlar.
Yazık değil mi? Aa yazık değil mi? Ben altmış yetmiş liraya alıyorum mesela.
Aynen. Ben de öyle alıyorum. Bir sene kullanıyorum, atıyorum.
Aynen. At gitsin.
<laughs> Ne yapayım, onunla mı uğraşayım?
Yani yazık değil mi o kadar paraya? Aa bu slipiye de bayıldım.
He vallahi.
Kokusu şahane.
Çok güzel kokuyor değil mi?
He he kızlar, Eflatun şeyi çok güzel.
He dur size paketini göstereyim.
Marka şey yoksun kız.
He?
Ee, Sleepy.
Sla slappy slappy. Aha şu renk. Ben de ilk açtım Rümeysa diyorum ay diyorum ne kadar çöpleri götürüp atacağız.
Ay çok güzel kokusu.
Ama bu şu, şu rengi kızlar.
Ha bayıldım.
Çok güzel. Ha şunu götür birini kendine koy.
Dur ya bir daha bundan alayım ben.
İki tane birini götür.
Çok güzel no.
Şş, birini götür.
Alırım ya yarın alırım hayır. Bir, kız yarın şey de açık ya market açık.
Bir.
Kapalı kalmam.
<laughs>
Narin lütfen Narin. Kız sanki Rümeysa vermeyecek gizli saklı alıyor.
Aa, aa, ay dedim. İstesen Rümeysa hepsini verir.
Ee, yok canım.
Olsun.
Dur.
Valla koksun sen yarın kapalı kapalı yarın kapalı kız.
Benim var var. E, bir gün alırım. Dur sen.
Kız ben de hoşuma giden bir şeyleri alıyorum kız.
Allah'a
Öbürünü de ben götürürüm tamam işte Rümeysa kendi alır pazartesi günü.
O kızlar. Ben başka bir şey beğeneyim ya. Onu hemen Narin koydu. Başka bir şey dur daha ağır olsun.
<laughs> Dolaplara bak.
Dolaplara mı bakayım şuna?
Vallahi başka bir şey olur.
Yok ya çocuklarımın olsun da benim olmasın, ben istemiyorum bir şey.
<laughs> Almışken alır. Olsun canım slap iyi. Onlar alır sevil onlar genç.
Olsun. Genç olsunlar.
Gider alırlar.
Onlar hevesleniyor da alıyorlar.
He.
Narin.
Yo yo alır.
Onların hevesini kırmam.
Şey gel bana kız slappy verecek bir sürü.
Vallahi bunlardan iste Narin.
Vallahi bundan verecek, ben sana da veririm.
Vallahi Eflatun ver.
Dedi Narin abla sen gel. E, açılış olacak dükkanları.
Seher mi?
Bilmiyorum yok me, şey e, Merve Merve.
Ha.
Valla bana söz verdi Narin abi sana bir karton slap'i vereceğim sen çok seviyorsun diye.
Nereliyse?
Orası işte bir tane yer açılacak ya, mega market kocaman.
Tamam Seher.
Gastro he.
Seher'in ora.
Onun e, abisinin kızı mıymış? Neymiş?
Aha.
Eltisinin kızı mı herhalde?
Ha doğru.
He. Verecek, ben bölüşürüz.
Vallahi Eflatun'undan al.
He, bu renkten alayım.
Bu renk çok güzel. Kokusu şahane.
Dedi ki e, çamaşır suyulu falan çıkmış yeni modelleri, onlardan alak.
Çok güzel, bundan al.
Çok güzel, kokusu güzel. Bir de bütün lekeleri götürüyor.
Aynen.
Çocuklar bir şey döküyor ya, siliyor hemen gidiyor.
Eyvallah.
Dolapları silmeye birebir.
Vallahi tavsiyem halısını ucuz alsın.
He. He.
Ondan sonra kirlendi mi alsın atsın.
Altın Pınar öyle.
Hem de böyle beyaz renge ne gerek var ki? Çocuklu insanlara var ya.
İşte moda olmuş.
Beyazlıyı ben hiç yakıştırmıyorum. Ne beyaz kullanan kullansın.
Beyaz sadece bana gider. Benim çocuğum yok.
Valla bizim çocuklara siyah da aynı. Sevilcim bizim çocuklarımız Apache.
Siyah değil, siyah değil bacım. Ya çocuklar hepsi aynı.
Apache'ler maalesef.
So dunkelbraun böyle.
Kimse demesin ki benim çocuklarım uslu.
<laughs> Aynen, Türk'ün Brownie giderdi.
Vallahi.
<laughs> Valla.
Kimse demesin benim çocuklarım uslu şöyle böyle çocuk.
Yok kız, hepsininki aynı.
Adı üstünde biz nasıldık hani Narin?
He, öyle öyle büyüyorlar işte.
Sileceksiniz.
Ama biz uslupluyduk kız.
Biz korkardık ya.
Gerçekten de. He, biz çocuklarını, kardeşlerimize nasıl sahip çıkardık.
Biz çocuk değildik ki bir kere, biz hiç çocuk olmadık yani.
Yani.
Olmadık çocuk.
Ya on üç buçuğundan nişanlandım, on dört buçuğunda düğünüm oldu benim.
Ya.
Yani.
İşte nerede çocuk olduk da nerede ev batırdık da nerede oynadık.
Çocuk dediğimlerden. E işte az bir oynamışık da o da aklımda biliyor musun?
Neyse. <laughs> Aynen.
Vallahi aklımda olanlar bak iyi.
Valla beni de böyle e, bahçede evin arkasında böyle şeyler topladık. Eşya ne top kırılıyor ya, atıyorlardı ya.
He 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 he.
Onları toplardık, kendimize tas tabak yapardık.
Vallahi nasıl güzel oluyordu.
Çamurdan sepet yapardık. Tabak yapardık.
Ne? Evcilik oynardık.
He, nasıl güzeldi ya.
Samanlıkta sallandık sallanırdık. Çok çok şeyler, bizim eski oyunlarımız daha güzeldi.
E, bak. Onlar tabii ki daha güzel.
Şey Beşiktaş oynardık.
He.
Çizgi oynardık.
Aynı seksek oynuyorduk öyle.
Çok güzel oyunlarımız vardı.
Ama işte şimdi o oyunlar kalmadı ki, çocuklar hep bilgisayarla kafaları yıkanıyor.
Çocuklar sosyal medyadan çıkmıyorlar artık.
Maalesef.
Çocukların düzeni bozuldu.
Öyle vallahi.
Gerçekten de gençlerimiz çok bozuk oldu. İnanın ki yani bu toplumun suçu biliyor musun?
İşte sosyal medya.
Bu bizlerin suçu değil, toplumun suçu.
Ya.
E ya bir çocuk, bir genç yoldan çıkmışsa gerçekten de bu toplumun suçu.
Tabii ki.
İnan ki.
Yani hepimizin bir payı var işte içinde maalesef.
İlla ki. Bak anne baba sahip çıkmak istiyor.
He.
Yani anne, hiçbir anne baba istemez kötülüklerini ama gerçekten de toplumda yanlış olanlar çok.
İstemez.
Yanlış yollara sürükleyenler, arkadaş çevreler falan gayet çok.
Yola.
Allah yardımcımız olsun Rabbim.
Amin, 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 amin.
Rabbim hidayet merhamet eylesin.
Amin.
Ne diyeyim? Rabbime havale ediyorum hepsini de.
Amin.
Yapacak bir şey yok bak.
Fistanın ne kadar güzel kız. Vallahi şu kamerada bakayım.
Ee, bunu amcamızın gelini hediye etti bana biliyor musun?
Valla nasıl tatlı olmuş.
Vallahi.
Çok tatlı olmuş. Aslında bu tarz sana çok yakışıyor.
Bize gelmişti kim?
Muhammed.
Neyse hadi o zaman.
Alo.
Ama çok güzel yakışmış.
Vallahi.
Rengi de seni açmış, şeyi de.
Sağ olsun var ya, tam beni can evimden vurmuş kız.
Forma da.
Ben böyle elbiseler seviyorum.
Vallahi tam. He, fistan her zaman yeri başka ki.
Vallahi bana hediye getirmiş dedi. Hasta ziyaretine geldiydi biliyor musun?
He.
O dedi tavuk falan getirecektim dedi. O da e, şey ettim dedi, sağ elbise aldım dedi. Kız dedim beni can, can evimden vurdun dedim. Ne güzel etmişsin dedim. Çok iyi fikir aslında biliyor musun?
He, valla çok acayip yakışmış valla.
Ama tavuk neymiş? Yakışmış elbise. He, esnaf mı?
Bir de yani tam senin vücudun şeyine göre, tipine göre.
Azıcık geniş kız, ben azıcık zayıfladım.
Deme, yo hiç de geniş değil. Valla ben çok beğendim.
Ya.
Valla dar olsaydı zaten yakışmazdı.
Al senin olsun kız. Vallahi ben kendim alırım.
Yo yo vay öyle diyorum, ben de var.
Vallahi.
Böyle ben de zaten böyle çiçekli giyiyorum ya valla.
Vallahi.
Bu dar olsaydı bu kadar güzel durmazdı.
He.
Bunların zaten şeysi böyle sevil dikimleri aynen.
Modeli mi böyle diyor?
Bunlar o şey afro elbiseler.
Elbise savaş olur zaten. Sen pazara baktın ya dün.
He.
Var mı bir şeyler?
Dün pazara baktım, çok güzel şeyler var da bakamadım ki. Elimde eşya vardı.
O gösterdiklerin, o gösterdiklerin bana olmaz.
Ya onlar bana da biraz dar, o şeyler darlar.
Olmaz çünkü biraz midem var ya benim.
Yo şeye baktım darlar. Şeyleri dar.
Mide karaciğer yağlanmasından oluyor.
Ama şöyle bu tür böyle fistanlar vardı bir sürü de bakmadım.
Değil mi?
E sen gelmiyorsun ki, gelsen bir gün beraber pazara baksak.
Geleceğim geleceğim da gelemiyorum ki.
Bir daha geldiğimde gelsene beraber dolanak pazara valla.
Vallahi çağır beni.
He valla erken gel ama bu elbise pazarı falan üçte mi ikiye kadar açık.
Allah izin ederse. He. Aynen ya, erken kapanıyor işte, akşama çalışsa ne güzel olur.
He, akşama kadar olmuyor.
Sabah kalkacaksın yedide sekizde kahvaltı edip fın.
He. Aynen çocuklar okula bırak gitti mi geleceğim.
He.
Bir dahakine öyle yapalım, beraber bakalım.
Tamam haber ver.
Vallahi vallahi geleceğim.
Vallahi.
Şimdi ayın sonunda yine geleceğim.
Geç kalma bak. Geç kalma gelmemekle.
Yo yo geç kalma.
He, bekliyorum.
He, gelelim fistanlara bakalım kendimize.
He.
<laughs> Bak düz renkler var.
Bak yani.
Böyle, böyle çiçekliler de var.
Düz sade de istiyorum ha.
Öyle de var, böyle çiçekliler de var. Ama bak bunun çiçekleri çok güzel.
Elbise takıntım çok şahane. Kız o o çok güzel alıyor var ya.
He, çok karışık değil mesela. <laughs> Bade beğeniyor.
Bade çok güzel alıyor. Vallahi he he.
Teşekkür ediyoruz Badeciğim, eğer bizi dinliyorsan.
Vallahi bak.
Çok çok güzel bir elbise almışsın.
İzliyor izliyor. Vallahi çok makbule geçti yani, çok seviniyorum.
<laughs> Yo valla çok yakıştırdım ben sana, bilmiyorum.
Ay, teşekkür ederim canım.
Şimdi kızlardan yorumlarınızı bekliyoruz.
O senin kendi ablamların.
Sevilciğime çok çok yakışmış.
Aman.
Bizimle misin, bizimle değil misin?
Beğenenlerden Allah razı olsun. Beğenmeyenler de kendileri bilir.
Yo yo beğenmeyen niye?
Beni bilen bilir, bilmeyen de kendi bilir diyorlar ya.
Seni beğenmeyen taş olur, taş.
<laughs>
Taş olur yani. Hadi bakalım.
Kaya olsun kaya.
Haydi. <laughs>
<laughs> Uğurlar da olsun.
Kay olsun, hadi bakalım kızım.
<laughs> Uğurlar da olsun diyor mu?
Sevil daha iyi. Çöpleri götüreceğiz, bunları kellaya götüreceğiz.
Vallahi.
Sen giderken ama gidince beraber inelim, kellaya indirelim.
He.
Öyle yapalım.
Anahtar var mı evde?
He var bende, var şurada.
E şimdi götürek.
Şimdi götürmeyek kız.
Esra.
Sonra sen gideceğin zaman bunları kellaya bırakırız.
Siz niye götürüyorsunuz erkekler? Erkekler ülkesiymiş ya.
Bu ağır değil zaten, tekerleri var.
Götürürüz götürürüz.
Akif yazık çalışıyor, fırsat bulamıyor ki.
Yok ya, her şey o çocuk mu yapsın?
Bak şu çöpü atar zaten, çöpler atılacak.
Kartonlar ne alır? He.
Erkekler dedim.
Şunu da kellaya koyarız.
Er.
Erkekler geliyor mu anne buraya?
Yazık ya, çalışıyor he.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ee, yavrum çalışıyor.
He, ya yetiyor mesela, yardım ediyor, işe gidiyor, bir sürü şey.
Ee, maşallah, bin kere maşallah.
He, Allah razı olsun valla.
Kurban olduğum Allah bozmasın. Allah huzurlarını bozmasın gerçekten de.
Rabbim iyi insanlarla denk getirdi çocuğumuzu.
Tek istediğim huzurlu mutlu olsunlar Rabbimin.
Amin cümlesi.
İnşallah Rabbime duam.
Amin.
Tüm ümmeti Müslümanların yavrularına isterim bizimkilerine.
Amin. Amin diyoruz ve el sallıyoruz.
Allah hidayet merhamet etsin cümlesine. Hadi görüşürüz kızlar. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz. Bir dahakine pazarda görüşürüz sevgili. <laughs> Anamla pazara gideceğiz.
İnşallah. İnşallah vallahi geleceğim.
Vallahi. Kesin Allah bilir hiç gitmedim bu pazara.
Gittim.
Viyana'da yaşıyorsun, oturuyorsun. Gittin Allah için söyle.
Ay söyleme sahip ben bir ara çalışmıştım yani kız. Pazar, evet pazarda değil ya.
Pazarda.
Pazarda ne işim var?
Ha.
Büro e, e, temizledim.
He, orada çalışıyorum ama pazara geldin mi hiç?
Çalıştım. Geldim işte diyorum ya. Büroda çalışıyordum.
He.
Dibim pazardı. Hemen pazara iniyordum. Elbiseni aldım. Bayağı kendime aldım elbise.
Vallahi iyi, aferin, gitmiş pazara.
Vallahi kestim. Elbiseleri kestim. Gömlek yaptım.
<laughs> Bir gör.
Ondan sonra yer bezi yaptım. Neler neler.
Ay, ay neler neler yaptın diyor.
Vallahi. Bir, e, ikisini de büyük almışsın da onları da köye götürdüm Türkiye'ye.
Yıkanınca küçülüyorlar kız pazar.
Hayır hayır keşke mi küçülse. Dedim şey diyeyim kastırayım. O da hiç uğraşmadım. Duruyor öyle.
Kes. E, duruyor. Neyse bir daha gittiğinde giyersin.
Aldım aldım canım ben biliyorum pazarı.
He, çok güzel getiriyor kız, eşyaları iyi.
Ee, var var güzel.
Vallahi.
Vallahi güzel. Ya on euroya ne alıyorsun canım? on beş euroya ne alıyorsun?
He, yirmi euro en pahalısı yirmi euro ne?
He ne alıyor? Hiçbir şey.
Dükkanda gidiyorum bir tanesini otuz kırk euro alıyoruz.
Aynen.
Bir, aynı mal.
otuz kırk euro mu?
He, daha pahalı.
Yüze çık yüze yüze. Ne otuzu kırkı otuz kırk bitti.
He, daha pahalanmış.
Vallahi ortalık ateş pahası.
Doğru. Öyle işte, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım fıstık.
Vallahi ne yapalım, Allah hidayet etsin herkese. Geçim sureti versin, yapacak bir şey yok.
Amin amin amin. Öyle.
Herkese hayırlı sabahlar olsun. Çocuklar yatıyor, bağırmıyorum. Ee, çünkü böyle uyandım kızlar. Dişçiye gideceğim bugün. Dişçiden sonra da e, akşama doğru da eve gideriz. Dün akşam e, Sevilgil buradaydı. Çok güzel gün gece geçirdik yine. Vallahi tırsıyorum, bakalım bir dişçi ne diyecek bana. Vallahi korkuyorum. Dişçiden neden korkuyoruz ben de bilmiyorum vallahi. Aslında bir şeyim yok da bence o vida gevşemiş. Ee, takipçimin biri yazmış bu damak e, zayıfladığı zaman damağın iç şeysi kemikleri ondan da oluyormuş o vidaların sallanması. Bakacağız artık, sebebini de öğreniriz. İnşallah kötü bir şey yoktur. Sadece e, yerinden oynamıştır ve sıkılarlar. İşte diş, anam insanın neresi şey olursa ora kötü değil mi? Neyse gidelim. Akif beni götürecek hemen. Şu an saat çok çok erken. <laughs> Dedi saat erkenden gel ki hemen beni alsın içeri. Hadi bakalım kızlar, ben aşağı ineyim, Akif de geliyor.
Neyse, korkunun ecele faydası yok. Mecbur gideceğiz. Bir de uykusuzum bugün aksine. Kız dün çok geç yattık biliyor musun? E, diyorum dedim ya Sevil buradaydı, oturduk sohbet ettik. E, gece ikide mi iki buçukta mı uyudum. E, ancak vallahi ama çok güzeldi. Yazık. İşte gidelim bakalım bir. Evet kızlar, dişçiden çıktım işte, korktuğum gibi olmadı. Hiç ama hiç anlamadım. Zaten yani yapışkanı çıkmış, onu çıkarttı. Temizledi yeniden. Geri yapıştırdı. Ama dedi diş etlerinde bir şey olmuş dedi. Hani bu genel olarak sürekli olan bir şey dedi herkeste. Masaj yapacağım diş etlerime. Her gün dedi e, fırçayla diş etlerinin üst tarafına şöyle şöyle masajlar yapacağım. üç dört dakika her gün. O kanayacak dedi. Çok hani kanıyor zaten, fırçalarken de hep kanıyor. E, dedi öyle kanaya kanaya düzelecek dedi. İyileşir dedi. Hani böyle nasıl diyeyim, diş etlerde böyle hafif sanki yeşeriyor, işte şişlikler oluyor ya. İsmine de bir şey söyledi de adam. İşte bende akıl mı var kafamda tutayım. Neyse ama onu yapacağız. Yani masaj, diş etlerine masaj. Öyle. Şimdi iki saat yemek yok. Akif şeye gitti. Ee, şurada Bekka varmış fırın. Oradan ekmek alacak eve kahvaltı için. Ondan sonra kahvaltı yaparız. Akşama da yola, yola çıkarız inşallah Allah'ın izniyle. Eve gideceğiz. Başka ne yapacağım? İşlerimi hallettim. Ana bu arada şey e, migren botoksu ertelendi. Kadın doktor işi çıkmış, gelmemiş Türkiye'den. Maalesef boşa geldim ama boşa da gelmedim. Dişim içinde mecbur gelecektim zaten. Ee, yani migren botoksunu yapamadım. Vallahi öyle bir kafam ağrıyor. Sizden uzak olsun. Yine kaç haftadır öyle çekiyorum yine az az. Koya diye seviniyordum ki bugün kurtulurum diye. Yani dünden için. O da haberimiz yoktu. Son dakika e, cumartesiydi işte. Bugün pazar. Cuma akşamı ben sordum. Dedim hani doktor e, tam kaçta orada olayım. Sonra kız yazdı, dedi ki abla iptal olmuş dedi. Biz de tek tek e, müşterilere haber veriyorduk tam şimdi. Öyle yani, bir dahaki aya artık ne zaman gelirse, dek gelirse yaptırım, dek gelmese böyle çekeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, Akif'im de geldi. Aldı mı akmak? <laughs> Yok mu?
Bu Albanisch, Albanische Brotmuş.
Ha.
Almanların ekmeği acayip güzel.
He, çok güzel onların ekmekleri, güzel yaparlar.
Hı.
Bak şöyle somon ekmeği var ya, yuvarlak yapıyoruz. Onlardan hadi gidelim. Evet kızlar, biz bir şöyle e, şeye geldik.
Tren istasyonu ve yolculuk eve doğru gidiyoruz. Değil mi Azad'ım? Eve gidiyoruz. Kısa yolculuğumuz, tatilimiz bitti. Eve gidiyoruz ablalar.
Hadi ne kadar uzun.
Artık evde buluşuruz inşallah Allah'ın izniyle. Sağ salim varalım. Can bizi alacak. Baba almaya gelecek bizi Azat.
Niye biz yürüyerek niye gidiyor?
<laughs> Yürüyerek nasıl eve gidelim? Babi bizi alacak aşkım. Rümeysam'ı da bıraktım geldim. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Böyle kısa da olsa işte yol biraz uzak. O kadar uzak olmasa sık sık gidilir gelilir de. Uzak. Evet kızlar, trene bindik. Ee, şu ön masa... Ay. Ee, şu ön masalı olan bizim. Bu da masalı da. Kadın oturmuş, rahatsız etmedim. Boş yere de ekstra kiraladım. Bugün de aksine tren bomboş. Yer kiralamazsanız tren dop dolu oluyor, hiç yer kalmıyor. E şimdi de yer ayarladım ya ekstra. Şimdi bomboş. Bir de diyordum ki e ben sana dedim.
Çok acıymış.
Dur bir, bir yudum da anne içsin.
O niye o kadar acı?
Bir de diyordum ki
İçinde çili varmış.
<laughs> evet çilili. Ay geri yol elbiselerimi giydim.
Bak bu oyun nasıl oynanıyor?
Bilmiyorum ki. Nasıl yanına götür. Ay yoruldum kız. Poşetler içinde bir şey yok dedim ama e, yine de ağırmış kızlar. Ah, Akif dedi anne sizi götüreyim, dışarıdaydı yazık dedim, eziyet olmasın. Yakın ya zaten, hemen yürüyerek geldik Azad'ımla. Bakayım evi ne yaptılar. Sara diyordu çamaşır mamaşır makineye atmış ya. Hani çamaşırlar çöp mü oldu ne oldu hiç bilmiyorum. Hadi bakalım bir evimize gidelim. Mustafa Bey gelmiş, hoş gelmiş. Bizi almaya gelmiş işten yazık. on iki saat çalışmış bugün. Zor muydu?
Yok kolaydı ya.
Halaylı mı geçti? <laughs> He Azat, baba diyor çok kolaymış işte çalışmak.
Evet.
Hadi gidelim. Sara'yı alacağız. Sara Bey hangildi? Mediş'in doğum günüydü, oraya gittilerdi arkadaşlarla. Ne bileyim tüm gündür dolanıyorlar ortada. Parti yapıyorlarmış koya kızlar. Doğum günü kutluyorlar.
Evet.
Bir de yazmış beni unutmayın orada. Koskoca Sara sen nasıl unutak orada? Allah da eve gidelim.
Buradan şimdi aşağı ineceğiz.
He?
Oradan.
Ha şey kapalı mı da?
Şu ön taraf kapalı ya, mecburen arka aşağıdan girdim öbür taraftan.
Ya.
Kapıyı bulamadım. Oraya giriyorum, başka bir yer.
Niye?
Buraya giriyorum. Ta nereden çıktım biliyor musun? O bina var ya.
He.
<laughs> Orada kapı varmış, oradan çıktım.
Ha, tamir oluyor işte, her şey bir şey yapıyorlar.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi evimize gidelim.
Ne oğlum?